Sakar Karga Cario Temizlik Macerası. Bir zamanlar gökyüzünün en yüksek noktalarında kocaman bir ağacın tepesinde Cario adında bir karga yaşardı. Cario, parlak simsiyah tüyleriyle tanınan, inatçı ve biraz da temizlik konusunda ilgisiz bir kargaydı. Her gün oradan oraya uçar, maceralar yaşar ama hiçbir zaman tüylerini temizlemeyi ya da yıkanmayı düşünmezdi. Bir gün Cario arkadaşlarıyla oynarken onun kirli tüylerini ve kötü kokusunu fark ettiler. "Cario, neden kendine dikkat etmiyorsun?" diye sordular. Cario ise sadece gülüp geçti. Arkadaşları temiz olmanın önemini anlatmaya çalışsalar da Cario dinlemek istemedi. O gece Cario yıldızları izlerken yanına yaşlı bir baykuş geldi. Baykuş, Cario'ya temizliğin sağlık için ne kadar önemli olduğunu anlattı. Dişlerini fırçalamazsa dişlerinin çürüyebileceğini, tüylerini yıkamazsa hastalıklara davetiye çıkarabileceğini söyledi. Cario, baykuşun sözlerini dikkatle dinledi ve düşünmeye başladı. Ertesi gün Cario değişim için ilk adımını attı. Bir dere kenarına giderek tüylerini güzelce yıkadı. Ardından bir dal parçasıyla dişlerini temizlemeye çalıştı. Tüyleri temizlendiğinde kendini çok daha hafif ve mutlu hissetti. Cario'nun bu değişimi arkadaşları tarafından da fark edildi. Artık onunla vakit geçirmekten keyif alıyorlardı. Cario, temizliğin sadece kendisi için değil, çevresindekiler için de önemli olduğunu anlamıştı. Cario artık her gün tüylerini yıkıyor, dişlerini temizliyor ve temizliği ihmal etmiyordu. Yaşadığı bu değişimle hem daha sağlıklı hem de daha mutlu bir karga olmuştu. Ve böylece Cario temizliğin hayatına ne kadar önemli bir yer tuttuğunu anladı. Hem kendisi hem de çevresindekiler için sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürdürmenin önemini kavramıştı. Bu hikayemiz şimdilik sona erdi. Yeni hikayelerimizi kaçırmamak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu hikayeyi arkadaşlarınızla paylaşarak bize destek olun.